Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı günler olsun. Allah'ın selamı üzerinize olsun arkadaşlar. Bugün de ben ne yapacağım? Turşu yapacağım. Kornişon salata aldım. Turşusunu yapacağım. Havuçlu, biberli, domates. Onların üçünü, dördünü birlikte ben turşu yapacağım arkadaşlar. Malzememi hazırladım. Malzemem şöyle iki su bardağı tuz, defne yaprağı, nohut, e, şişelerin dibine koyacağım, altına, tabanına. Şöyle kereviz şeyi, sapı, puru, yaprağı, kereviz yaprağı. Bir de böyle sarımsak bir kilo. Bir de limon tuzum. Bunları sırayla yapacağım arkadaşlar. Şimdi sırada ne var? Sırada şöyle şişemi şuraya alayım. Şunu aldım. Sırasıyla devam edeceğim. Şöyle bakın. Bir avuç nohut tabanına koydum. Bir avuç da sarımsak. Bu tamam. Havuçları, havuçlarım çok küçük bakın. Minik minik. Şöyle ortadan bir tane keseceğim. Fazla değil. Uzun uzun yapacağım arkadaşlar. Salata uzun olduğu için e, havuçlar da uzun uzun. Birer tane keseceğim şöyle ortadan. Ben kestiğim zaman iki tane. Domatesleri de dörde. Şöyle dörde keseceğim. Domates kırmızı olsaydı kesmeyecektim. Yeşil domates olduğu için kesiyorum arkadaşlar. Biberleri falan yıkadım. Buralarını koparmayacağım. Hani yerken buradan tutuluyor yiyilebilir. Cin biber acı. Ee, salatayı çok yıkadım. Kornişon salatasını bak. O kadar yıkadım ki yemyeşil oldu. Akşamdan ıslattım. İşe gittim geldim. Ee, geri akşama yıkadım en az dolu dolu büyük benim leğenle dört su yıkadım. Beklede beklede. Şimdi ben bunu altına da şöyle iki üç tane acı biber attım. Şöyle dizeceğim bakın. Şu ortadan kestiğim havuçlardan dilim dilim şöyle aralarına Turşu, kortişon salatayı da şöyle. Kortişon diyoruz. Ben buna dikenli salata diyordum arkadaşlar. Hı. Tır, aman ne dikenli değil, tırtırlı salata diyordum. Şöyle tekrar havuçlardan koyayım. Havuçları ikiye kestim. Bu beş kiloluk şişe. E, ayrıyeten de üçer kiloluk şişeler var. Kavanozlar. Onlara koyacağım arkadaşlarım. Domatesleri de şöyle aralarına. Domates fazla koymayacağım. Domates üç kilo aldım. Havuç iki kilo. Ee, kıl biber, e, acı sivri biber bir kilo. on kilo da kortişon salata. Bunları böyle dizerek dizdiğimiz zaman daha çok alıyor. Hani yer kaplamıyor. Turşu tarifim de böyle arkadaşlar. Ha, defne yaprağı güzel bir aroma veriyor. Kereviz yaprağı, o da çok güzel bir aroma veriyor arkadaşlar. Şöyle dizdim bir sıra. Şöyle domatesleri de kenarlarına. Şimdi de böylesine çevirdim. Bu taraftan dizeceğim. Şöyle yine aralarına. Bu turşularım çok güzel oluyor arkadaşlar. Yani bak ben yıllardır turşu yaparım. Turşularım hiç erimez. Şöyle iki üç tane yine acı biber attım. Bir avuç da sarımsak. Şöyle iki tane her şey kavanoza iki veya üçer yaprak. Defne yaprağı. Buna bu şişe büyük olduğu için buna dört yaprak attım. Defne yaprağı. Şöyle havuçlarımı yine keseyim ortadan. Yerken de e, zaten doğruyoruz. Şöyle ortadan kesiyor. Ortadan kesmemin sebebi de e, havuçlar sert olduğu için hani çabuk onlar da eşkisin.
Bunları böyle ben sırasıyla yine dizeyim. Böyle sırasıyla dizersem daha çok yeri alır. Onun için her ne yapıyorsam arkadaşlar sizlerle paylaşıyorum. Sizden habersiz hiçbir şey yapmıyorum. Birkaç bir şeylerim kaldı. Onları da yapacağım sizlerle. Şöyle bir domatesi yine ortadan böleyim. Dörde. Onu da şöyle kenarlarına. E işte domates kalırsa onu ayrıyeten bir bidon yapacağım. Şişelere dolmasa. Bir kavanoz ayrıyeten de domates turşusunu ben çok seviyorum. Hele az kızarmış olsa daha güzel oluyor domates turşusu. Biraz kızarması lazım domateslerin. Onu çok seviyorum. Olmazsa bir gün öyle yapacağım arkadaşlar. Sade domates. Az böyle kızarmışı. Şöyle yerleştire yerleştire kenarlarına. Hiç boşluk kalmasın. Şurada kalmış gibi. Cenab-ı Allah arkadaşlar hepinizin evinizde ne yaptınızsa ağzınızın tadıyla Rabbim yedirmeyi nasip etsin. İçinde de benimkini çocuklarımızla, eşlerimizle mutlu bir şekilde Rabbim yedirmeyi nasip etsin. Şöyle yine birkaç tane acı biber. Yine şöyle bir avuç sarımsak. Ben sarımsağı ortadan kesmedim. Neden diyerseniz arkadaşlar, e, suyu bulanık olmasın. Bulanık olmasın diye ben sarımsakları ortadan ayırmıyorum. Zaten sarımsağın kokusu çıkıyor. Gerek yok ayırmaya. Onun için onun da bilgisini vereyim. Şöyle şimdi üzerine ufaklarından aldım.
Bu tamam. Şöyle kenara alayım. O kenarda dursun bakın. Bu tamam arkadaşlar. Bunu yaptım. Bu şöyle kenarda dursun. Şimdi ben başka şişeyi getireyim. Bakın arkadaşlar, turşularımı doldurdum. Kaç olmuş? iki, dört, altı, sekiz şişe. Birisi beş kiloluk. Bir tanesi daha beş kiloluk burada. Şöyle. Öbürleri de ikişer ikişer buçuk kiloluk şişeler, kavanozlar. Şimdi ben bunların suyunu ayarlayacağım arkadaşlar. Suyunu da ayarlayayım. Şöyle suyu e, on litrelik tencerede suyu kaynattım, soğudu. Şimdi ben bunun içerisine üzüm sirkesi, Kavaklı Dere üzüm sirkesi üç kilo sirke koyacağım. Şu iki su bardağı tuzu da içerisine alıyorum. Bunu ben eritene kadar karıştıracağım. İçindeki tuz eriyene kadar. Bunlar doldu. Kereviz e, yapraklarını da suyunu koyduktan sonra üzerlerine koyacağım. Defne yapraklarının içine. Onlar da üzerine. Limon tuzunu da, ha bir de şek, toz şeker koyacağım. Her kavanoza birer kaşık toz şeker. Birer kaşık da limon tuzu koyacağım arkadaşlar. Bunu ben eriteyim iyice. Erittikten sonra şişelere dolduracağım. Şimdi bu tuz eridi içinde. Şimdi bak ben tuzuna bakacağım. Tuzu tam arkadaşlar. Şimdi şöyle bunların üzerine. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen hayırlı yedirmek nasip et. Herkese, içinde de bana.
O tamam. Doldu. Eğer az gelirse, hangisi kalırsa yine su kaynatırım. Sirkem var zaten. Sirkeyi beş kiloluktan aldım. Üzüm sirkesi. Hazır su kaynatırsanız, hazır su alırsanız kaynatmanıza gerek yok. Benimkisi ev suyu olduğu için çeşmeden, onun için kaynattım suyu. Şimdi arkadaşlar üzerlerine şöyle bir dolu yemek kaşığı, küçüklere yarım, büyüğe de tuz, şey limon tuzu bir dolu kaşık. Bunlara attım, bir de bunu attım. Şimdi ayrıyet hemen şu tuzdan, kaya tuzdan birer kaşık da normal tuz üzerlerine alacağım. Hani salata tuzu çeker. Birer yemek kaşığı da normal tuz aldım. Şimdi birer kaşık da bak limonu koydum hepsine birer kaşık, yarımşar, büyük, küçüklere yarım, büyüklere bir kaşık. Şimdi şeker koyacağım. Şimdi de arkadaşlar sıra geldi toz şekere. Birer yemek kaşığı. Şu büyüğe bir buçuk. Bu bunu e, tatlandırmaz. Güzel bir aroma verir arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Şimdi sıra geldi kerevizin şöyle üçer parça ağızlarına koymaya. Ağız kısmına koyduğun zaman zaten o içine şey aroması iner. Çünkü bunlar kış turşusu olduğu için şöyle birer demet, ikişer yaprak, üçer yaprak.
Sirkesi, tuzu hepsi tamam arkadaşlar. Ben sirkeyi bol koyarım. Çünkü senesine kadar bu turşu kalsın. Bir sene hiçbir şey olmaz. Tam bir sene. Kerevizin böyle şeylerini deneyin. Çok güzel bir define yaprağıyla kereviz. Şimdi şöyle ağızlarını sıkacağım. Bakın sıkacağım. Hiç hava almayacak. Hava almayacak ki turşular güzel olsun arkadaşlar. Bakın akma falan yok. Şöyle hepsinin ağzını sıkayım. Bunları da tamamladım arkadaşlar. Hepsi tamam. sekiz tane oldu. Ee, ikisi beşer kiloluk. Altısı da ikişer üçer kiloluk arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Kanalımda kalın. Ee, sonuna kadar izleyin. Desteklerinizi esirgemeyin arkadaşlar. Sizler destek verdikçe ben daha güzel yapacağım arkadaşlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.